Geldi mi kapak sesi?
Çek bebeksi tenimi çek. Dostum düşmanım görsün çek. Oradan çek, buradan çek. Kralı çek, kraliçeyi çek. Görünce hepsi dertlenecek. Uğraşmıyorum değmeyecek. Al bu lafım sana üstüne çek. Onları boş
Fıstık görsem frene basarım, çaktırmadan güzel mi bakarım. Üf, güzelmişsin be cicim, hadi gel beraber iki tur atalım.
Bu kadar cilvesi olur mu be erkeğin? Delikanlı mısın, kız mısın? Anlayalım artık. Hop usta, sen başımıza bela mısın?
Bana bak Volkan, bana bak. Ben sarışın bir aptal değilim. Yemem o ayakları.
Dedin 10 kere, herkes gider gelir bir yere. Sen de uzatmadan dön eve.
Keloğlan, al bakalım bu elma neşeni yerine getirir belki.
Elma mı? Nerede?
Burada işte. Alsana.
Bilgecan dede. Sen iyi misin?
Alsana.
Elimde kara ta ta ta. Esmer kumral sarışın çikolata. Hepsi aynı olamaz mama manita. Annem biliyor mu benim man, what the fuck.
Queda en el este. Y yo le pregunto cuál tú quieres, este o este. Este, este, este o este. Échale saliva, se fue. Este, este, este o este.
Tan eyvah diyecek, rüzgar çok sert esecek, iyilikten vazgeçecek, acı biberi diline kaşık ile sürecek. Sen hep kendini bileceksin, geçme sınırını çizeceksin, önce rütbeni bileceksin.
Bugün ne konuşuyoruz?
Seks.
Ne konuşuyoruz Öykü Hanım?
Bugün OnlyFans konuşuyoruz.
Bugün ne konuşuyoruz?
İlişkide ne kadar veriyoruz?
Ne konuşuyoruz?
Libido, libido.
Söz verecek, gelmeyecek, hep seni aldatacak. Sev diyecek, sevmeyecek.
Bak hani çağırdın kızlar neredeler Osman diyeceğim, tamam mı?
Osman, çağırdığın kızlar neredeler?
Ya öyle değil. Hani çağırdığın kızlar neredeler Osman?
Hani çağırdığın kızlar
Düğün çembelek oynarız, ben de kafam olursa oynarım. Aşkım gelin nerede bir çeyrek takayım, baldızı bala bandırayım. Rap müzik değil pop yapıyorum, yani şupa şupa kop pop yapıyorum. Ortamlardayım hep şok kalıyorum, bunlar insan değil yani şok kalıyorum.
Tan eyvah diyecek, rüzgar çok sert esecek, iyilikten vazgeçecek, acı biberi diline kaşık ile sürecek. Sen hep kendini bileceksin, geçme sınırını çizeceksin, önce rütbeni bileceksin.
Boş boş tantana yapma sen git kancık gelsin o sahibi.
Yallah habibi habibi anlat bana bu derdini. Esmer tenimi belimi eli titrenin elini.
Wow. Gördüm kızları beş kişiydiler. Onlar beni hemen tanıyıp sevdiler. El yapın bana hadi sarışın beybiler. Bu gece peşime takılın beybiler. Gidiyoruz, arabadayız şu an, evet.
Sabah erken uyandım, gittim sana güller aldım, mutlu ol diye, mutlu ol diye.
I would kill for her.
Değişmeyecek tek şey sana olan kocaman sevgimdir. Senin en iyi dostum olduğunu görmem için gözlüğe hiç ihtiyacım yok havuç kafa.
Şimdi bir dakika. Ben seni sadece kendime ilaç biliyordum. Meğer sen eczaneymişsin.
Şampiyona şeker geliyor, geliyor. Şampiyona şeker geliyor. Yıldız var başında, başım mı dönüyor? Şampiyona şeker geliyor.
Yaraladı beni sözlerin, seni sevmiyorum artık sevgilim. Dudakların, kahve gözlerin, artık özledim diyemem. Öl dedim bana, ölmedim, ben senin gibisini hiç.
Şimdi bir dakika. Ben seni sadece kendime ilaç biliyordum. Meğer sen eczaneymişsin.